Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra ilk videomuzu paylaşacağız. Bugün Craftrise oynayacağız. Şu an ben Bedwars'a girdim. Bedwars'ta birazcık adam öldüreceğiz. Yani uzun bir aradan sonra ilk videomuzu çekiyoruz. Yeni bilgisayarımız alındı. Bu bilgisayarla size yepyeni videolar çekmeyi umuyorum. Yani gene çekmezsem de üzülmeyin yani, ben yaşıyorum. Geçen bir shorts attık, Allah kahretsin, kırmızı dolar yedirdi lan bana. Valla o videodan sonra zaten benim bir video atma isteğim yok oldu zaten. Bir uzun aradan sonra bir video atmışım. Adamlar direkt çat diye sildi amına koyayım. Hiç emeğe saygısı yok YouTube'un ya. Şaka abi şaka. Ama yani silmeleri üzdü beni birazcık. Bu videoyu elimden geldiği kadar editlemeye çalışacağım bak. Elimden geldiği kadar. Ya bu arada tatil gelecek, tatilde de video atmayı düşünüyorum. Yani deneyeceğim. En son video atacağım dediğimde kaç yıl önceydi. Vallahi video atmayı unuttum. <laughs> Normalde Kindergarten'da çekecektim de yani Kindergarten şimdi bak şu adam şimdi Baba Pro ile uğraşacağını bilmiyor. Abi bu hile mi? Yıkılmadık. Yıkılmayacağız. Cimbomun. Bu enayi buradan gelmiş. Yatağını kırmışlar mı? Artık kırdılar. Es çerez mayonez. Aha. Ama benim şey aldı o ya. Çok kötü oldu. Bunu da al. Tamam. O adam görecek şimdi. Hayır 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 hayır. Yatağımı sikecek o, yatağımı sikecek. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Kıracak yatağı, kıracak yatağı. Hayır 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 hayır. İzin vermiyorum, izin vermiyorum. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Hayır. Allah kahretsin. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Öldüm, öldüm. <laughs> Küçük bir şanssızlık oldu. Adam otoclicker mı ne açtı? Ben de açarım da açmıyorum bak. Çünkü bu eller hile için yaratılmadı. Bu eller öldürmek için yaratıldı. Bu elmayı düşürseydik iyiydi ya. Hadi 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 hadi. Hadi lan hadi hadi hadi. Hadi. Oha bin F P S alıyorum yuh. Hop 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 hop. Kafamdaki şey ne lan? Aa, su adaptasyonu. Hop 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 hadi hadi hadi. Ee, şundan al, yatağı. Yatağı bir düzeltelim. Ya gri ne ya, en sevmediğim renk. Geçen de mor vermiştim. Moru da sevmiyorum. Cinsiyet rengi olduğu için değil ha. Moru cidden sevmiyorum. Saçma bir renk. Ve Purple Guy yüzünden idolüm olduğu için <laughs> birazcık seviyor olabilirim moru. Hop. Şimdi ya Allah kahretsin. Bana ne ver biliyor musun sen? Ben de bilmiyorum. Bana yün ver, ben şuradan bir ufak yol çekeyim. Şurası elmas adası mı lan? Elmas mı veriyor? Eski bilgisayarda arada sırada Craftrise oynuyordum da. Allah kahretsin. Şu C P S şeyini <laughs> kapatsak mı ya? Rezilliğimi göstermesin. Arkadaşlar Speed Bridge. Ananı sikeyim. Ya, ya yatak alabiliyoruz mu? Ya adam hiç beklemediğim anda gelmiş ya. Ben ne yapayım? Bana elma ver bir. Ölmemem lazım, ölmemem lazım, ölmemem lazım. Geliyor. Geliyor, Allahsız geliyor. Geliyor. Git, git. <laughs> Ölmeyeceğim. Ee, yok o kadar bende ya. Altın ver bana, altın ver. Ya Allah kahretsin ya. Bir win alacağım lan. Nasıl emote atılıyordu? Ha.
Ne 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 ne. Dındırı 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 yaparak geliyormuş, bak çok korktum. Ya bu niye eski tekstür ya? Ben eski tekstürleri sevmiyorum. Yeniyim falan sancanız da yok, ben Minecraft'ı bayağı oynuyorum. Eski tekstürleri sevmiyorum yani ben. Özellikle eski camı. Dur şimdi bu oyun, he, bu şey sürüm ya. Bu bir on iki nokta iki miydi neydi hatırlamıyorum. Öyle bir şeylerin arasındaydı. Yıldızların altında. Benim birkaç arkadaşım var. Daha iyi sıkıyoruz, daha iyi vuruyoruz sanarak gidiyorlar, tekstür pek yüklüyorlar buna. Aptal herifler ya. Şunu atamıyoruz buna. Hiç kullanmıyorum. Oha, team yapıyorlar lan. Ee, bir tane daha. Hop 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 hop. Almayacağım, bana ne dursun, ne olur ne olmaz. Uçtum lan ama. <laughs> Küfür ediyorsam edeceğim dayı. Küfürlü konuşmayı ben seviyorum. Yani gene az etmeye çalışırım da beni tanıyan tanıyor zaten. Benim şey küfürüm az ünlüdür. Tamam, şimdi kırmızı geliyor. Biz seninle dans etmiştik. Dans etmiştik biz seninle. Oha. Oha. Oha lan. Yapma. Günah kardeşim, günah günah. Ama günah. Tohane lan. Yapma, yapma. Ya adamlar iki kişi geliyor, ben ne yapayım? Ya kaç dakika oldu video acaba? The Bridge gireceğim ben ya. <laughs> Sokarım böyle işe. Yok la, Herobrine Chamber gireyim, orası güzeldi. Direkt giremiyoruz şuradan ya. Ya Allah Allah. Lay la la lay la la lay la la lay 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 la la lay la la. İki kişi bana geliyorlar işte. Böyle korkak herifler var. Beni öldürüyorlar. Eskisi gibi Roblox'ta çekeceğim. Roblox'un kapalı olması gram umurumda değil. V P N diye bir şey icat edilmiş yani.
Bir tane tutorial videosu yapmıştım A I cover nasıl yapılır diye, sonra sildim. Hiç beğenmedim ben. Video sesim olmayınca boş oluyor ya. Ne yapayım? Notepad'e yazayım mı? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Eskiden öğlemsi bir şeyler yapıyordum ben. Ekrana yazıyordum hatta telefondan çektiğimde. Eski videolarım çok cringe'ti ya. <laughs> Kırmızı koyun. Ez. Ah, ah, ah. Allah. Allah, hayır hayır. Bir daha. Bir oyun daha. Bir oyun daha. Ya öldüm ya. Hadi eğiliyoruz yeter. El Kaide mi burası, bu ne? Video çekmeyi bilmiyorum. Yasaklı sözcük varsa da bilmiyorum. Ağzıma ne gelirse söylüyorum ben. Aha. Ya Allah'ın maymunu ya. Allah'ın ilk insanı ya. Vur, kır, parçala. Oha. Adamın nereden vurduğunu gördünüz mü? Allahsız. Şu adam net hile. Şu sarılı. Vaa, böyle miymiş? Gelemez ki, gelemez ki. Aa, ben buna tekstür pek... Lan vurabiliyor muymuşuz? Kimse bana vurabileceğimi söylemedi. Nasıl edeyim lan? He. E verme, vermişler. Dropper çok severim. Ya ya. Şu adam harbi hile bak. Ee, heh. Yaptım. Yapamadı. Allahu Ekber. Kim taşıyor?
Allah gari. Ya adama ne yapayım ben ya? Hileli adam bana gelmedi. Allah kahretsin. Ya adam net hile bak, her şeyimin <laughs> üzerine yemin edebilirim, adam net hile. Bak adam saniyede elli tane atıyor ya. Ya şey var, neydi? Auto clicker gibi bir şey var ya. İşte ya öyle bir şey var. Ya Spleef ne lan? Heh. Ya <laughs> nasıl raporluyorduk? Report S L I M. Renk maçı. Ha. Yuppi. Burada da hile yapamazsın. Öldürdüm. Aha. Pembe burası burası. Ya ittiremiyoruz mu ya? Hop. Beyaz. Kim öldürdü peki? Aa, Sleeve Bum, Slim Bum mıydı? Yok. Şurası benim eskiden safe spotumdu. Nerede? Şu en köşe bak. Hiçbir tane bile düşmeyecek. Bak düşmüyor, ne güzel. Kardan adam yapsak senle. Yaptım. Ya kar kazamıyoruz. Bunlar yapmış mı yapmış. Aa, burada bazı arkadaşlarım X-ray açıyordu. Öyle yapıyorlardı.
Aha. Do you wanna blow the snowman? Bu Fall Guys'taki zımbırtıya benziyor la. Hani önümüze... Lan önüme geliyor. Ya önüme gelen şeyden ben nasıl kaçabilirim? Neyse ilk üçteyim. Huş ne? Huş bu. Oha. Ya ben bir daha reportlayacağım bu adamı. Sandalye. Ne sandalyesi la? Git. <laughs> Git. Çeviklik. Ateş direnci. on beşin on beş. Aa. Neyse bugünkü video bu kadardı. Bir win alamadığım için özür dilerim. Yani oyunun zevki kazanarak çıkar ama olsun artık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.